Az önce verdik. Berkay adliyeye geldi. Bugün duruşma var biliyorsunuz. Davanın duruşması devam ediyor. Arda'nın da şu anda Berkay'ı görüyoruz. Arda'nın girdiği bilgisi henüz bana gelmedi. Bu arada biliyorsunuz ki Sercan Kahveci orada 3G, 4G bağlantımızla dakika dakika herhangi bir gelişme olduğunda sizlere aktarmayı sürdüreceğiz diyoruz.
Hmm. Herkes orada bir gerginlik çıkacak mı diye merak ediyor bu arada.
Aynen. Aynen, çünkü artık çok gerginler.
Çünkü ikisi de gergin, çok gergin.
Bakalım neler olacak diye.
Bu da yenir, yutulur, unutulacak bir olay değildi. Yani bu da çok çirkin bir olaydı çünkü. O yüzden şimdi herkes pür dikkat bekliyor. Bakalım ne olacak? Nasıl sonuçlanacak?
Evet, nasıl sonuçlanacak? Şimdi bu duruşmada neler söylüyor? Her duruşmada bir laf biliyorsun bir ay konuşuluyor.
Farklı bir şey. Evet.
Bundan önce o 1000 TL davası konuşuldu.
Hmm.
Duruşmada geçmişti o lafta.
Evet.
Hakime söylenmişti. Hatta hani asıl eleştiri bence şurada yapılmalı. Sonuçta orası bir mahkeme salonu. Berkay'ın orada, Berkay da olsan, bakan da olsan hiç kimsenin mahkeme karşısındaki üslubunu şaka yaptım diyerek söyleyeceği bir cümleyle değiştiremez yapamazsın.
Kim olursa ol. Dalga geçer gibi olmamalı.
Orada hakimin karşısındasın.
Doğru.
1000 TL canım benim diyemezsin yani. Böyle demedi tabii ama yani hani o mizanseni yaratamazsın orada.
Tabii.
Orada da işte birazcık böyle hafif bir ünlülük ve şey devreye giriyor.
Bakalım
O yüzden bu duruşmada ne konuşulacak ve yine böyle enteresan günlerce üzerine muhabbet edeceğimiz bir şey çıkacak mı? Ben çok merak ediyorum açıkçası.
ne olacak bilmiyorum ama tabii çok sıkıcı, can sıkıcı bir olaydı bu da.
İşin son
Evet.
Hiç yani evet.
namus meselesi. Ya az şimdi <laughs> her zaman gibi tabii ben böyle
Çok fazla mesele var orada.
Orada çok mesele var.
sessizce dinliyorum. Acaba neresinden girsem ne söylesem acaba diye.
<laughs> Vallahi o kadar çok söylenecek şey var ki izleyicilerimiz de biliyor. İşte bir yerde bazen
Yani şimdi bu olay niye çıkmıştı? Bir gece kulübünde.
bunu, bütün bunları reklam... Berkay'ın girişini gösterdik. Berkay şu anda içeride. Çıktı mı bilmiyorum. Çıktı mı ifade ve duruşmadan?
Ben o kadar çabuk olduğunu zannetmiyorum.
Evet, olabilir, devam ediyordur. Ama biz hemen genel olarak olayların bir akışına önce bakalım ki üzerine konuşurken izleyicilerimiz de çok unutuyor insan biliyorsun.
Doğru.
Hafızayı tazelemek lazım.
Aa, ben hatırlatırım, sen merak etme.
Doğru.
Peki nasıl çıkmıştı bu olay?
Detay detay.
Arda Turan'ın şarkıcı Berkay'ın eşi Özlem Ada Şahin'i taciz ettiği iddiası ortaya çıkmıştı. İlk yani onun üzerine bir kavga çıktı, Berkay'ın burnu kırıldı biliyorsunuz. Sonra da bir silah patlaması durumu söz konusu oldu.
Evet.
30 Ocak'taydı ilk dava duruşması. Bugüne ertelendi sonra. Şimdi yavaş yavaş şu an canlı görüntüleri çıkmış.
Hmm.
Ha.
Berkay çıktı. Az önce sorduğum sorunun cevabını canlı olarak görüyoruz şu anda.
Hmm.
Kısa sürmüş o zaman.
Bitti mi yani?
Hayır, şimdi Arda'yı dinleyecek savcı.
Hayır. Şimdi Arda dinlenecek.
Şimdi Arda.
Önce tek tek alıyorlar müştekileri, öyle konuşuyorlar.
İfade veriyorlar.
Aa, şey görüyorsunuz orada
Hmm.
Özgür de orada galiba değil mi?
Özgür orada.
Özgür Aras orada.
Özgür zaten galiba yarın ya da öbür gün gelecek, bütün şeyleri, detayları da konuşacağız.
Evet.
Çünkü asıl içeride ne konuşulduğu önemli. Yani onları tarafların misafirleri girip dinleyebiliyor.
Ne oldu önemli.
Karşı tarafsan dinleyemiyorsun.
Tabii.
Mesela Berkay'ın adamı girip dinleyebilir. Berkay'ın eşi gelip dinleyebilir.
Anladım.
Tabii.
Ama mesela Arda Turan tarafından kimse girip dinleyemiyor.
Berkay'ın avukatı Ayşegül Mermer önde.
Evet. Şu anda.
Yarın bütün detayları Özgür'den hepsini öğreniriz zaten.
Evet. Çok detaylı bir şekilde öğreniriz.
Aşırı gergin görünmüyorlar ama.
Yüzünü nasıl buluyorsun? Sen onu diyecektim.
Hiç ben o kadar gergin,
Gergin mi, iyi mi?
Gayet rahat.
yok ben o kadar gergin görmedim.
O ilk zamandaki gerginlik geçti tabii zamanla. Bir tık daha şimdi serinledi ortalık.
Ama orada silah vardı, bilmem ne vardı, namus. Evet.
Berkay da daha mantıklı yaklaşıyor bence.
6 ay geçti.
Tabii şimdi üzerinden epey geçti
Sonuç geçti,
6 ay geçti.
tabii.
bayağı geçti.
Artık baksana bebek doğacak.
Sercan galiba konuşuyor,
Hamileydi, bebek
Sercan
baksana.
doğacak.
konuşuyor.
Sercan'ı duyabiliyor muyuz? Bir şeyler söylüyor galiba.
Berkay şu anda mahkeme salonundan ayrıldı. Çağlayan Adliyesi'nde çıkışta avukatıyla birlikte. İşte görüyorsunuz. Efendim, neler söylemek istersiniz? Canlı yayındayız.
Bekliyoruz abi.
Şimdi çok fazla bir şey söylemesi de doğru değil. Sadece bir açıklamanı yap. Çok fazla bir şey söylemesi doğru değil çünkü.
Şimdi Eylül ayını bekleyeceğiz.
Yargılama devam ediyor.
İnşallah son celse olacaktır. Ama önemli olan bizim için şuydu. Hiçbir diyaloğun geçmediği, sadece tuvalete giderken çarptığını söylüyordu ifadesinde karşı taraf. Bizim amacımız şuydu. Bir diyaloğun olduğunu ispatlamaktı. Bizim şahidimiz de zaten bunu söyledi. Bir diyalog olduğunu gördüğünü ve konuşulduğunu söyledi. Ama karşı taraf asla böyle bir şey olduğunu söylemiyordu. Zaten açık bu dava, okuyabiliyorlar değil mi her şeyi?
Zaten
Önemli olan buydu. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Biz istediğimiz şey
bu tanık bizim tanığımız da değildi Berkay Bey aslında. Mahkemenin bizzat resen kamu tanığıydı.
Kamu tanığı.
Yani bizim tanığımız olarak dinlenmedi Önder Bey.
bizim tanımız değil yani.
Mahkeme olay gecesi o masada olan şahısların hepsinin bilgisine ve görgüsüne başvurdu ki bunlardan en önemlisi az önce huzurda dinlenmiş olan tanıktı ve bu tanık da zaten örtüşen ifadelerde bulundu. Dolayısıyla bir dahaki celse karar verilecektir.
Efendim içeriden bize gelen bir bilgi sanırım bir yanlış bilgi galiba. Önder Bey'in sizin tanınız olduğu ve taciz ve panik olaylarını
Hayır,
Hayır.
görmediğine dair bir bilgi geldi bize de.
hayır, bu zaten dosyaya bakıldığında görülecektir. Önder Bey o gece orada o masada Özlem Hanım'ın yanında olduğu için tanıklığına başvuruldu. Bizim tanığımız değil, kamu tanığıdır o.
Şöyle bir şey daha var. Ayrıca dosyaya gelen Ulusal Kriminal Büro'dan bir bilirkişi raporu var. O bilirkişi raporunda atlanmaması gerekiyor. Kamera görüntülerini çözen. Doğrudur. Şeyi göstermiyor, konuşma anını göstermiyor ama çıkış anında yaşananları böyle kare kare özetlemiş. O aslında mahkemenin esası için önemli.
Yani bir kişi raporunu dikkate alın.
Bu celsede de dendi ki bu bilirkişi raporu Olayda çağrılan tek tanığın söylediği şeyler.
Bakın.
Bunları bir karşılıklı hem sanık taraf hem mağdur taraf, müşteki taraf bir değerlendirelim. 11 Eylül'de karara çıksın. Kamu tanığı söylenmesi gereken gördüğü şeyi zaten önceki ifadesinde sıcağı sıcağına beyan etmişti. Gene beyan etti. Dedi ki ben gördüm dedi, konuşuyorlardı ama dedi dikkat etmedim, tanıştıklarını düşündüm. Çelişkiye bakarsanız ilk ifadede ne deniyor? Ben tuvalete giderken çarptım, pardon dedim diyor sanık. Bunun böyle olmadığı ortaya çıktı bize göre. Tabii mahkeme takdir edecektir.
Bizi ilgilendiren o zaten.
Bununla ilgili de arkadaşlar Umut Bey'in söylediği gibi bu çelişki Burak Yılmaz'ın ifadesinde olduğu için Burak Yılmaz bir tarafta diyor ki benim görmem imkansız bu taciz olayını karanlıktan dolayı, ama diğer tarafta da diyor ki ben kafa attığını görmedim. Birisini görüp birisini görmemesi de abesle iştigal bu durum bence.
Bir de bu arada şöyle söyleyeyim. O bahsettiğiniz mesafe Umut'la Ayşegül arası kadar yok yani.
Bu
Yani biz sadece karşı tarafın her şeyin çeşitini anlatmaya çalışıyoruz.
11 Eylül'de karar verilecek.
Görüşeceğiz. Saygılar, teşekkürler.
Hayırlısı olsun.
Hoşçakalın.
Peki tekrar barışma talebi geldi mi?
Kolay gelsin. Ne?
Tekrar barışma talebi geldi mi?
Barışma değil, özür dilensin dedi Berkay. O kadar.
Ben onu ilk celsede söyledim. Özür dileyecekler. Yani yaptıkları şeyden dolayı özür dileyecekler.
Hala böyle bir girişim olmadı bildiğimiz kadarıyla.
Yani beni hiç ilgilendirmiyor. Onları onlar düşünmesi gerekiyor. Ben davamın peşindeyim.
Peki özür dilerlerse davanızdan vazgeçecek misiniz?
Ben davamın sonuna kadar arkasındayım. Zaten bugün de burada olduğumu gördünüz yani.
Şu anda yargılama da devam ediyor. Daha fazla şey yapmayalım isterseniz.
Kolay gelsin kardeşlerim. Düşmeyin abi, dikkat edin.
Dikkat abi.
Emre ben de.
Evet, Berkay Şahin avukatları yanında açıklama yaptı. Şu dakikalar içerisinde sıcağı sıcağına bu görüntüleri Beyaz Magazin ekranlarında sizlere taşıdık. Berkay Şahin özellikle açıklamasında şunu belirtti. Sanık Arda Turan'ın ifadeleri çelişkilidir dedi. Bilirkişi raporlarının da dikkate alınmasını söyledi. Avukatları da aynı konunun üzerinde durdu. Yani 11 Eylül'e ertelendi duruşma. Ancak Berkay Şahin'in söyledikleri çok önemli noktalar vardı. Özellikle avukatı da onu belirtti. Sanık Arda Turan'ı sadece çarptığını ifade etti ama olayın ardından yapılan açıklamalarla bunun çeliştiği söylendi. Yani Arda Turan, Berkay Şahin'in eşi Özlem Ada Şahin'e sadece çarpmamıştı. Yani bunu söylemek istedi avukatları. Bilirkişi raporunda da bu net bir şekilde ortaya konulacak. Buna dikkat etmek gerekiyor dedi avukatları. Dediğimiz gibi davanın duruşması 11 Eylül'e ertelendi. Berkay Şahin buradaydı. Eşi Özlem Ada Şahin yoktu yanında bu kez. Arda Turan da gelmedi mahkeme salonuna. Henüz Çağlayan Adliyesi'nde Arda Turan'ı göremedik. Onunla ilgili bir açıklama da henüz yapılmış değil. Ama Berkay'ın özellikle üzerinde durduğu Burak Yılmaz olayına da değindiler. Burak Yılmaz'ın ifadelerinin de çelişkili olduğu, Arda'yı savunduğu yönünde bir takım iddialar ortaya attılar. Her şeyi 11 Eylül'de karara bağlanmasını istediler ve Berkay İlk günden beri şunu söylemişti Berkay Şahin. Demişti ki Arda özür dileyecek. Benden ve eşimden özür dileyecek demişti. Özür dilemediği takdirde davamın arkasındayım her zaman demişti. Bir soru yönelttik. Özür dilerse acaba Arda Turan sizden özür dilerse şikayetinizden vazgeçer misiniz diye bir soru yönelttim kendisine ve davamın her zaman arkasındayım dedi. Yani buradan da anlayacağımız gibi Arda'nın şu saatten sonra, şu dakikadan sonra özür dilemesi bile bu şikayeti geri döndürmeyecektir gibi bir durum söz konusu ortaya çıktı. Demiş olduğumuz gibi Berkay Şahin Arda Turan davasında duruşma 11 Eylül tarihine ertelendi. Berkay az önce avukatlarıyla birlikte Berkay Şahin Çağlayan Adliyesi'nden ayrıldı. İşte dilerseniz biz bu duruma nasıl gelindi? Çağlayan Adliyesi'ndeki duruşmaların başlangıcı hangi olaylarla yaşandı? Beyaz Magazin'in hazırlamış olduğu VTR'ye bir göz atalım. Sonrasında gelişmelerle birlikte olacağız.
Teşekkür ediyoruz Sercan Kahveci'ye. Çok ilginç ve güzel bir an yakalamış olduk.
Evet.
Saniyesinde daha çıkar çıkmaz ağzından ayağının tozuyla bütün lafları almış olduk. Önemli başlıklar ne? 11 Eylül'e ertelendiğini davanın.
Özür bekliyor. Onda da çok haklı.
Özür bekliyor ama davamın sonuna kadar arkasındayım. Hiçbir şekilde özür olsa dahi davayı geri çekmeyeceğim diyor.
Çekmeyeceğim diyor. Bu davanın sonucunu çok merak ediyorum. Arda Turan'ın eşi açısından, yani onun bakışı ne olacak? Nasıl sonuçlanacak? O ne düşünecek? Bakışı değişecek mi? Neler yaşanacak?
Sence?
Aslında 11 ya tabii ki değişmeyecek.
Bir şey değişmeyecek ki. O zaman da affetmişti. Yanında durmuştu.
Ama kendi dünyasında ve içinde çok şey değişebilir.
Kendi dünyasında o kaç kere bunun daha fenalarını yaşadı biliyorsun yani öncesinde evlenene kadar.
İnatla uzun süreli bir ilişkiydi o da yani. Çok enteresan.
Evet yani o başka bir dava konusu <laughs> yani hani öyle söyleyeyim.
Evet.
İlginç olan dedi ki bizim tanığımız değildi mahkemedeki kamunun tanığıydı.
Kamu tanığı.
Bu çok önemli çünkü mahkemece daha değerli bir şey o. Bir taraf değil yani bir taraf biri yani taraf değil.
Orada olan biri gördü tesadüf.
Onun içinde orada olup da gören ve böylelikle ortaya çıkıyor ki gerçekten bir konuşma yaşanmış aralarında.
Yaşanmış tabii.
Bunun altı çizildi.
Bugün onu biz de anlamış olduk. Yani çünkü hepimizin kafasında soru işaretleri vardı.
Aynen.
Olamaz böyle bir şey diye. Mesela ben hep olamaz böyle bir şey diye düşünüyordum. Ama şimdi
Ama Arda flörtöz bir çocuk hayatım. Tanımamış olabilir ve merhaba demiş olabilir yani. Tanıdığım için söylüyorum. Bazı adamlar flörtözdür yani. Güzel bir kadın gördükleri zaman konuşurlar.
Peki bunu şey yapalım çünkü az önce de Sercan da pas attı. Bu konuyla ilgili çok geniş hazırladığımız bir bant var. Ama öncesinde bir reklam.